Evet, şimdi büyük alkışlarınızla nikah memurumuzu sahneye davet ediyoruz. Değerli konuklar, bu mutlu güne her iki aile adına hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler dilerim efendim. Kuvvetli bir alkış alabilir miyim sizlerden? Ne kadar kuvvetli alkış, o kadar moral demektir bu güzel çiftim için efendim. O zaman bu güzel alkışlardan sonra çiftimizi tanımakla başlayabiliriz. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Dilek Öztürk.
Anne adınız.
Nergis.
Baba adınız.
Latif.
Bir kuvvetli alkış alabilirim efendim kendisi için. Evet damat bey. Adınız, soyadınız.
Levent Gökgüneç.
Anne adınız.
Solmaz.
Baba adınız.
Çetin.
Bir kuvvetli alkış efendim damat bey için istiyorum sizlerden. Evet sevgili şahitler, bir de sizleri tanıyalım, adınız, soyadınız ve kimin şahidisi. Buyurun sizden başlayalım.
Duygu Akçamur, gelinin şahidiyim.
Meltem Gürsoy, gelinin şahidiyim.
Vildan Akay, damadın şahidiyim.
Ali Akay, damadın şahidi.
Evet efendim, bir alkış da onlar için alabilir miyim? Emin olun onlar şu anda gelin damattan çok daha heyecanlı durumdalar. Birbirinize evlenmek için bizlere müracaat ettiniz. Yaptığımız araştırmalarda evlenmenize bir engel olmadığı tespit edilmiş olup bir kez de benim ve misafirlerim huzurunda bunu beyan edersiniz, evlenme akdinizi gerçekleştireceğim. Siz gelin hanım, yanınıza duran nişanlınız Levent Bey'i mutlulukta ve sağlıklı iyi günde kötü günde kocanın yanında olacağını, televizyonda maç varken dizi izlemeyeceğini, haftada bir günde arkadaşlarıyla halı saha maçına gitmesine izin vereceğine söz vererek hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuza Levent Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
İyi düşün Dilek. Söyle. Evet.
Düşündü, evet'i verdi. Ama bakalım damadı ne bekliyor? Siz damat bey yanınıza duran nişanlınız Dilek Hanım'ı mutlulukta ve sağlıkta, iyi günde kötü günde eşinin yanında olacağını, çantacı da ayakkabıcı da yanında gezeceğini, A V M'lerde tur atarken yeter artık diye bağırmayacağını, en önemlisi de son sözü peki hayatım diyeceğine söz verir ki biz erkeklerin kaderidir bu. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuza Dilek Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Kim geçecek ki?
Evet. Sağlam evet de aldık kendisinden.
Ha, oradan buraya mı çekiyor?
Sevgili şahitler, çiftin beyanını duydunuz. Kendilerini eş olarak kabul ettiler. Sizlerin eklemek istediği bir iki cümle var mı ve şahitlik ediyor musunuz? Buyurun sizden başlayalım.
Ediyorum. İkisine de çok çok mutluluklar diliyorum.
Mutluluklar diliyorum, ediyorum.
Çok şey var ama çıkmaz buradan. Ediyorum. <laughs> Mutluluklar diliyorum.
Dileğe sabır diliyorum. Ben de şahitlik ediyorum.
Evet evet, alkışlarınız peşinden sizlerin de geliyor efendim. Ben de beyanlarınızı sizlere eş ilan ediyorum. Damat Bey, gelin hanımı tebrik edebilirsiniz. Buyurun efendim.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime. Nasıl sevgiymiş görün de bakın, sevgilim seninle buluşmam yakın. Unuttum desem de inanma sakın, anılarla yazdım seni kalbime. Nasıl sevgiymiş görün de bakın, sevgilim seninle buluşmam yakın. Unuttum desem de inanma sakın, anılarla seni yazdım kalbime.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada.
Evet efendim, imza atıldı. Evetler geldi. Şu an dediğimden itibaren çiftimin aile birliği kurulmuş durumdadır. Şimdi sırada iki tane ufak olayım var. Birincisi şu elinde görmüş olduğunuz aile cüzdanının takdimine geldi. Döndüm bakıyorum. Acaba bu cüzdan kime gidecek?
Gelin hanıma, gelin hanıma.
Gelin hanım evet gülüyor, istiyor ama efendim benden kolay kolay gelinlere cüzdan gitmez. Aslan gibi de damat duruyor. O da diyor ki belki bu sefer memur bey bir değişiklik yapar da cüzdanı bana verebilir mi diye düşünmüyor değil. Ama efendim bugün bunun hakkı ben değilim. Onlar biraz önce çok heyecanlıydı ve sıra tekrar onlara geldi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hadi sevgili şahitler, ben şimdi cüzdanı size veriyorum. Siz kendi aranızda aile reisi belirleyeceksiniz, siz takdim edeceksiniz. İyi düşünün, iyi karar verin. Şimdi bakalım sevgili şahitler ne yapıyor görüyoruz efendim. Gelin hanım Allah efendim, kaldırdık cüzdanımızı havaya efendim. İstanbul'un en yeni çift efendim sizlerle alkışlarınızla. Kürsüyü alabilir miyiz efendim şuradan? Sakin. Sakin. O da olacak. Şimdi efendim imzalar atıldı, evetler geldi, cüzdan takdimi yapıldı ama bizim örf ve adetlerimiz vardı. Evet, istediğiniz zaman şimdi geldi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Fotoğrafçım hazır mısın? O zaman hadi damat çıkar ayağını ortaya. Hadi gelin sen o ayağa bas, sen çek. Sizler alkışlayın efendim İstanbul'un en yeni çifti. Sizlerle alkışlarınızla hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Taş fırın erkeği, bir anda oldun light erkeği. Ne oldu sana, ne oldu böyle?